Hanımlar yine son derece zarif bir tunik modeli getirdim sizler için. Boy uzunluğum nedir Gülnur?
doksan beş santim.
Kaç santim?
doksan beş.
doksan beş santim. Önden düğmeli. Şöyle yaka kısmında çok güzel özenle işlenmiş taş detayımız var. Kesinlikle düşme yapmaz. Birinci sınıf kalite bir ürün. Kol manşetlerinde şu şekilde çift düğme mevcut. Birinci sınıf duble krep kumaşlı ürünümüz. Renk seçeneklerim siyah, mavi ve üzerimdeki kiremit rengi mevcut. Beden aralığı nasıl Gülnur?
otuz sekizden kırk altı bedene kadar.
kırk altı bedene kadar mevcut. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum.